Sevgili 8'de Sağlık izleyicileri, bugün yine çok ilginç bir konuyla karşınızdayız. Eminim ki hepinizi ekran başına kilitleyecek bir konu ve konunun uzmanı, uzman klinik psikolog, hepinizin yakından tanıdığı Fatih Reşit Civelekoğlu. Hocam hoş geldiniz.
Eyvallah, hoş bulduk.
Nasılsınız, iyisiniz?
Hamdolsun, iyi, sizler de iyisiniz.
Teşekkür ederiz, bizler de çok sağ olun. Hocam çok önemli ve çok ilginç bir konu. Ben de merakla aslında soruların cevaplarını biraz bekliyorum ve farklı farklı sorular soracağım size inşallah.
Evet.
Hocam ilk önce şunu sormak istiyorum. Doğduğumuz ev kaderimiz midir?
Ne yazık ki evet. Doğduğumuz ev kaderimizdir. Bu söz boşuna söylenmiş bir söz değil. Bir çocuk dünyaya geldiğinde beyni tabula rasa diye tanımlanır. Boş sayfa. Öyledir. Ve saniyede milyonlarca bağlantı oluşmaya başlar. Ve bu çocuk 2 yaşına geldiğinde beynindeki bağlantıların %80'i hayatı boyunca oluşacak bağlantıların %80'i oluşmuştur. Yani harita şekillenmiştir.
Ortaya çıkmış.
Bitti. Kader ağlarını ördü.
2 yaşında.
2 yaşında %80'i. Ondan sonra yaşadıkları, 2 yaşından itibaren yaşadığı, işte Amerika'ya taşındı, bilmem işte Colorado'da annesi öldü, bilmem oradan Afrika'ya gitti vesaire. Hani kalan %20'lik kısmı oluşturur.
Hayatını o artık şekillendiriyor farklı yönlerde.
Aynen. Kader ağlarını ördü. Ve 0-2 yaş döneminde en fazla etkileşim içerisinde olduğu kişi annesi. Anneden alıyor o bağlantıların büyük çoğunluğunu. Baba da belli ölçüde katkıda bulunuyor. O bağlantılar neyi tanımlıyor? Kim olduğunu tanımlıyor. Ben kimim? Ne kadar değerliyim? Ne kadar sevilmeye değerim? Benim bu dünyadaki misyonum ne? Varlığım anlamlı mı? Anlamsız mı? Fazlalık mıyım? Değil miyim? Gibi kişinin kendisiyle ilgili birçok varoluşsal soru anne tarafından cevaplanır. Dünya nasıl bir yer? Zor mu? Kolay mı? İyilerle mi dolu? Kötülerle mi dolu? Benim dünyadaki karşılığım ne? Bana burada bir yer var mı? Burada işler nasıl yürür? Bu soruların cevabını da baba oluşturur çocuğun beyninde. Ve 2 yaşına geldiğinde soruların %80'i cevaplanmıştır artık.
Oluşmuş.
Kader ağlarını örmüştür.
İlginç.
Evet, böyle.
Peki Buna binaen şunu sorabilir miyiz? Yani her kız annenin kaderini yaşar ya da her oğlan babanın kaderini yaşar diyebilir miyiz?
Şimdi anne, öyle derler ya, annenin kaderi kızına çeyizdir, babanınkisi ise oğluna miras. Yani işte ne diyorlar? Ölüm hak, miras helal diyorlar değil mi?
<laughs> Öyle diyor.
Onlardan bize geçecek. <clears throat> Geçiyor. Evet. Gerçekten de geçiyor. Nasıl geçiyor? İşte biraz önce söylediğimiz şekilde geçiyor. Babanın dünya algısı, hayatla ilgili tecrübeleri oğlana, kıza da geçiyor da oğlana geçiyor. Oğlan babanın açtığı pencereden bakıyor hayata. Aynı şekilde anneninki kıza geçiyor, çocuk erkeğe de geçiyor, kıza da geçiyor. Dolayısıyla onlar tanımlıyorlar. Hani bir bilgisayar düşünelim, değil mi? Dünyanın süper bilgisayarı olsun. O bilgisayar kendisini tanımıyor ki dünyaya geldiğinde. Neleri yapabilirim, neleri yapamam, kaç terabayt hard diskim var, kaç gigabyte RAM'im var bilmiyor. Bunu birisi o kodları, o verileri ona giriyor. Sonra o veriler ışığında hareket ediyor. Diyelim ki 10 terabaytlık kapasitesi var hard diskin. 2 terabayta gelince ne diyor? Tamam diyor. Şimdi insan da geliyor hayatta bir yerde duruyor. Ya niye durdun, devam etsene ya. Ben buradan öteye gidemem diyor. Niye? Gidemem diyor. Benim diyor potansiyelim buna uygun değil diyor. Kim kodladı o veriyi ona?
Küçükken aile.
Annesi ve babası kodladı. Dolayısıyla annenin kaderi kızına çeyiz, babanın kaderi oğluna miras kalıyor.
Evet.
Karamsar mı gidiyoruz biraz?
Yok, aslında karamsar gitmiyoruz da ben şimdiden kendimi düşündüm. İki tane çocuğum var benim de, oğlum var.
Evet.
Acaba ne yaptık çocuklara? <laughs> Yani inşallah iyi şeyleri aşılamışızdır, bilmiyorum.
Aynen öyle. Yani çocukların kaderi şekillendi, bağlantılar büyük ölçüde oluştu. Kaç yaşındaydı çocuklar?
Şu an bir tanesi 9 yaşında, bir tanesi 7 yaşında.
Tamam. Yani ağlar örüldü.
Şimdi hocam o zaman şöyle <laughs> sorayım ben de. Şimdi atıyorum biz bir çıkmaz oluşturduk çocuğa. Bir kıskaca düşürdük. Çocuk bundan kurtulabilecek mi peki ileride?
Evet. Bu da benim çok sık karşılaştığım bir soru. Çok sık karşılaştığım bir soru. Normal şartlar altında pek de olası değil. Under normal condition mümkün değil. Çıkabilmek çok zor. Niye?
Yani kafanın içerisinde oluşmuş bir harita var. Navigasyon. Ve beyin sürekli olarak senden navigasyonu takip etmeni istiyor. Bu değil diyor senin yolun diyor. Öbür yoldan gideceksin diyor. Hani herkes navigasyon kullanıyor, öyle değil mi? Bilemiyorsun. Hayatı bilemiyorsun. Ama yaşanmışlıklardan hareketle oluşmuş zaten o harita. Babanın, annenin yaşanmışlıklarından hareketle. Diyelim ki anne ne diyor? Kızım diyor, erkeklere güven olmaz diyor. Ya da baba gidiyor, bu kadın milleti böyledir oğlum diyor. Al işte. Şimdi henüz daha tanımıyor ki karşı cinsi.
Çocuğun kafasına yerleşiyor.
Kendini bile tanımıyor. Dolayısıyla ne yapıyor? Hayata girerken o ön koşullanmalarla giriyor. Bunları değiştirebilmek çok güç. Çünkü kendini gerçekleştiren kehanet dediğimiz bir olgu var. Yani hayatta bunu şey yapıyor, pekiştiriyor. Hayat da diyor ki senin diyor koşullanmaların neler diyor. Hani ne vereyim abime diyor tabiri caizse. Ha diyor senin kadınlarla ilgili ön yargın mı var diyor. Tak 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 ön yargıları pekiştirecek olaylar üst üste geliyor. Altına tecrübeyle sabittir diye not düşüyor.
Evet. İş orada karışmaya başlayacak.
Orada artık iş içinden daha da çıkılmaz hale geliyor. Niye? Ön yargıyla yaklaştın. Bu kadınlara güven olmaz dedin. Karşındaki insan bunu hissediyor. Sana karşı o şekilde davranıyor. Zaten ben demiştim falan derken olay içinden çıkılmaz hale geliyor. Biraz önce de dediğim gibi. O zaman ne oluyor? Çifte kavrulmuş oluyor tabiri caizse. Daha da zor oluyor. Daha da içinden çıkılmaz hale geliyor.
Hocam ben bir şey soracağım burada merakımdan. Peki, bildiğimiz kadarıyla, yani bildiğim kadarıyla yaratılışta belli bir adalet vardır. O zaman kimisi kadersiz, kimisi kaderli mi doğuyor?
Birazcık öyle gibi <laughs> bir sosyal deney videosu izlemiştim. Belki denk gelmiştir izleyicilerimiz, sizler de. Amerika'da lise öğrencileri koşu yarışı yapılacak beden eğitimi dersinde. Farklı bir antrenör var. Neyse çocuklar çok oralı değiller. Herkes sıraya diziliyor. Tabancayı ateşlemeden önce diyor ki annesi ve babası birlikte yaşayanlar bir adım öne çıksın diyor.
Ha, ilginç.
Bir grup öne çıkıyor. Sonra beyaz olanlar ya da Asyalı olmayanlar bir adım öne çıksın diyor.
Ayrı tek.
Onlar da bir adım öne çıkıyor. İşte yıllık geliri ailenin 100 bin doların üzerinde olanlar bir adım öne çıksın diyor. Bir grup yine öne çıkıyor. Herkes tabii şaşırıyor falan ne oluyor diye. Ondan sonra antrenör tabancayı ateşliyor. Hadi koşun diyor.
Öndekiler tabii koşuyorlar. Arkadakilerden bazıları koşuyor, bazıları birbirine bakıyor, bazıları oturup ağlamaya başlıyor. Çok etkileyici bir videoydu. Kimisi koşanlardan öndeki grubu yakalayıp geçiyor, kimisi geçemiyor, kimisi yarıda bırakıyor. Öndeki gruptan bazıları ayağı tökezleyip düşüyor. İyi koşamıyorlar, arkadakiler onları geçiyor. Hayat böyle bir yer. Hayat böyle bir yer. Başlangıçta bir adaletsizlik var gibi. Ama ilerleyen süreçlerde bu maratonda adalet bir şekilde tecelli ediyor, sağlanıyor.
Yani o %80'den sonra kalan %20 adaleti oluşturan kısım o aslında, öyle mi diyebiliriz?
Evet, orada aynen.
Ha, oradakinin gayreti, o önde diye bırakır da şey yaparsa adalet tecelli etmiş oluyor orada.
Aynen öyle. Aynen. Sen o %20'lik kısım, hani bakıyorsun 8 adım geridesin tabiri caizse.
Evet.
Ama sana 2 adımlık bir şey bırakmış, pay bırakmış. Oradaki çabana bağlı olarak aradaki farkı kapatabiliyorsun.
Evet. Evet.
Burada da şöyle bir örnek vermek istiyorum Kanun Bey. Hani trafikte yeşil dalga vardır.
Evet.
Nedir yeşil dalga? İşte hep aynı hızda gidersen hep yeşile denk gelirsin. Hiç kırmızıda beklemezsin trafik ışıklarında. Mesela İstanbul'da Bağdat Caddesi'nde vardır. 40 der orada. Şimdi bunlar ne yapıyorlar? Basıyorlar gaza bazıları, arabaları iyi.
Geçsin, çevirelim.
Bizim araba daha düşük bir model. O bizi geçiyor. Ama tak diye kırmızıya yakalanıyor.
Yakalanıyor.
Biz 40'ta gidiyoruz ya, bir bakıyoruz.
Evet.
Biz yeşilde geçerken o kalkışa hazırlanıyor. Tabii bir daha basıyor falan. Biz yine 40'la gidiyoruz. Ve günün sonunda o görece bizden daha hızlı ve daha ileride gibi görünse de eşitlik, adalet bu şekilde sağlanmış oluyor.
Sağlanıyor.
Ya da onu ileride trafik polisi çevirmeye alıyor. Gel bakayım sen buraya diyor.
Ceza yiyor ya da bekliyor.
Ya da arabasının lastiği patlıyor bir şekilde. Bir şekilde eşitlik sağlanıyor.
Evet. Yani hepimiz aslında eşitiz. Bunu tüm seyircilerimiz bilsin.
Evet. Fakat başlangıçta biraz geriden başlıyoruz.
Başlangıçta evet. Evet. Ama biz de ne kadar gayret gösterirsek bizden sonraki nesillere onu aktaracağız.
Doğduğumuz ev belirliyor başlayacağımız yeri.
Adalet bu şekilde silsile yolda gidecek.
Tabii tabii, kesinlikle.
Hocam peki, şimdi hayatımızda çok önemli bir şey eş seçimi. Eş seçimi yaparken doğduğumuz evin ne gibi etkileri var? Ya da var mı?
Var tabii. Ne demişler? Gelin kaynana toprağıdır demişler, öyle değil mi?
<laughs> Öyle demişler.
<laughs> Atalarım çok güzel olayı formülize etmişler esasında.
Öyle demişler.
Yani erkekler annelerine benzeyen kadınlarla evleniyorlar. Niye? Çünkü bakıyor anne, annenin yanında kim var? Teyze, zaten genetik olarak aynı havuzdan gelmiş. Tavırları, inanç biçimleri, yaklaşımları üç aşağı beş yukarı aynı. Kafada bir model oluşuyor. Bilmiyor ki kadınları, karşı cinsi. Budur diyor. Dolayısıyla hayatın içerisine girdiğinde annesine benzer, birisiyle karşılıyor, bu iyi diyor. Tamam, bundan olur, ben bununla yürürüm diyor. Bunun bir sebebi daha var. Kişilerin annelerine benzer kadınları tercih etmelerinde annelerine doyamıyorlar. Anneden gereken şefkati alamıyor çocuk, erkek çocuk. Dolayısıyla ne oluyor? Anneye benzer birisiyle evlenerek anneden alamadığını ondan aramaya çalışıyor ve hayatının hatasını yapıyor.
Ondan almaya çalışıyor.
O ilişki şehvet üzere değil, şefkat üzere başlayan bir ilişki.
Evet, tam onu soracaktım.
Romantizm ve erotizmi önceleyen bir ilişki olmaktan çıkıyor. Annesinden alamadığı o şefkati, o işte kabulü, o sevgiyi arıyor eşinde. Bizim Anadolu kadını da buna müsait.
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 Adı üzerinde Anadolu. Bu coğrafya şefkatin böyle çağıldadığı bir coğrafya.
Ocağı.
Olur diyor, veririm diyor ilk başta. O da tuzağa düşüyor. O da tuzağa, bir bataklığın içerisine sürükleniyorlar. İlk başta işler iyi gidiyor. Ama sonra bunun yan etkileri ortaya çıkmaya başlıyor. Şefkatin yan etkileri. Ne? Romantizm ve erotizm ölüyor. Tutku kayboluyor. Niye? Çünkü aralarında iki yetişkin insanın, iki yetişkin erkek ve kadının arasında olması gereken tutku, o romantizm ve erotizm yok. Ne var? Şefkat var.
Evet.
Şefkatin olduğu yerde tutku olmaz.
Olmuyor.
Şefkat duyduğun birisine tutkuyla yaklaşamazsın.
Vallahi hocam yani şimdi bu konu o kadar derin bir konu ki gittikçe gidecek bir konu aslında baktığımızda.
Evet.
Tabii keşke süremiz daha uzun olsa, keşke daha çok değinebilsek bunlara.
Evet. Önümüzdeki programlarda yine ele alırız inşallah.
Evet, inşallah. Sevgili 8'e Sağlık izleyicileri, bugünkü konuğumuz hepinizin yakından tanıdığı uzman klinik psikoloğu Fatih Reşit Civelekoğlu'ydu. Kendisi bize bugün çok değerli bilgiler verdi. Kendisine bize verdiği bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Sağlıkla kalın.